Ebu Şureyh, Abdullah İbni Zübeyir ile savaşmak üzere Mekke'ye ordular gönderen Amr İbni Said'e şöyle dedi. Ey emir! İzin ver de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke fethinin ertesi günü insanlara yaptığı konuşmayı sana aktarayım. Bu konuşmayı kulaklarım duydu, kalbim ezberledi, gözlerim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bu konuşmayı yaparken gördü. O sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle dedi. Şüphesiz ki Mekke şehrini Allah haram kılmıştır. Onu insanlar haram kılmamıştır. Dolayısıyla Allah'a ve ahiret gününe inanan bir kimsenin orada kan akıtması, ağaç kesmesi helal değildir. Şayet Allah'ın Resulü'nün burada savaş yapmasını gerekçe göstermek isteyen biri olursa ona şöyle söyleyin. Allah Resulüne izin verdi, size izin vermedi. Ona da yalnızca günün bir bölümünde izin verdi. Sonra onun haramlığı geri döndü. Dün o nasıl haramsa bugün de öyle haramdır. Bu sözlerimi burada olanlar olmayanlara iletsinler. Ebu Şureyh'e Amr bu sözlere ne dedi diye sordular. Ebu Şureyh, Amr şöyle dedi. Ben bunu senden daha iyi biliyorum ey Ebu Şureyh. Ancak Mekke hiçbir isyankarı, zimmetinde kan olan bir kaçağı, kaçmış olan bir hırsızı barındıramaz dedi.